Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft'ın 4. bölümünü oynayacağız. 4. Tamam, şimdi evimizi taşa çevireceğiz ilk önce. Hatta taşa çevirmeyelim ya. Şey yapalım. Ben evi kırıp suyun üstüne yapmak istiyorum. Evet, nedense aklıma böyle saçma bir fikir geldi. Ama bilmiyorum, artık suyun üstüne yapalım işte evi. Ama bunun için görüyor musunuz fırınımızı ya? Dünyanın en güzel yerinde. Of be. Bakın bakın bakın, şuradan bile alabiliyorsun. Böyle çalarlar benim camlarımı. Neyse. Şimdi biz evimizi suyun üstüne yapacağız. O yüzden biraz fazla ağaç kesmem gerekiyor. O yüzden karşı kıtaya geçeceğim. Tamam. Hoppa. Ama ilk önce balta yapmamız lazım. Balta var mı envanterimde? Yok. Neyse, orada yaparız baltayı ya. Şöyle. Uhu. Tamam. Şimdi şöyle atlarsam. Oo, ben çok açım. Bir dakika. Yanımda çiğ koyun eti var. Yeter mi? Nom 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 nom. Neyse, biz keselim bir tahtamızı. Full huş kütüklerinden yapacağım. Böyle büyük yapacağım. O yüzden bir envanter dolusu huş kütüğüne ihtiyacımız var. Tamam. Şimdi bunlardan bir çalışma masası yapalım. Tamam. Şöyle koy. Şuradan. Şöyle. Hayır hayır. Neyse. Şöyle. Balta böyle mi yapılıyordu ya? Ha, böyle. Tamam. Ama bizim bir sürü baltaya ihtiyacımız var. O yüzden.
Tamam, daha yapamıyorum. Tamam, şunu al. Bir dakika, biz taş kazalım. Bir dakika, biz taş kazalım ya. Taştan balta yapalım, ne uğraşıyoruz tahtayla. Eğer taş balta kırılırsa şeyden yaparız. Ama ilk önce bir kazma yapmamız lazım. Kazmayla kırıyorum ya. Şimdi biz taşı nasıl kazacağız? Bir şey o. Hiçbir yerde taş yok. Baksanıza. Şuradaki madenden kazalım taşı. Taş balta yapalım. Kazmayla döverim oğlum sizi. Aha, yemeğe de ihtiyacım vardı ve boğuluyorum. Boğuluyorum. Sonra somon avlarız. Güneş batıyor gibi gibi. Neyse, güneş batarsa şey yaparım. Şu bakın, şurada çok fazla taş var. Oraya gideceğim. Lan ben çalışma masasını orada unutmuşum. Nasıl bir akla hizmetse. Şöyle. Bak orada bir örümcek var. Orada. Hayret, etrafta hiç zombi mombi yok. Oyun modu ne bunun? Zorluk normal. Yanlışlıkla barışçıl almış olabilirim mi diye düşündüm de burada hayret, hiç zombi yok. O sırada evimde 1000 tane zombi spawn olmuştur. Tamam, şimdi şuradaki çalışma masasından bir taş balta yapacağız. Ağaç keselim, suyun üstüne ev yapalım diyecektim ve gördüğünüz gibi 53 tane tahtamız var ama hiç çubuğumuz yok.
Bah. Tamam. 12 tane çubuğumuz var. Bir sürü taş balta yapalım. Çünkü bize çok fazla odun gerekiyor. Çok ama çok fazla odun. Tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şöyle. Taş baltamızı elimize alalım. Şöyle karşı kıtaya geçelim. Bak burada da taş varmış. Hiç uğraşmasaydık keşke oraya gitmek ya. Zaten burada taş varmış. Sonra buraya çıkıp şuradan çalışma masamızı şey yapardık. Yani uğraşmaya gerek yokmuş aslında. Tamam. Full huş kütüklerinden yapacağım. Tamam. Huş kütükleri. Neredesiniz? Bir envanter dolusu odun toplayacağım. Eyvah. Ana. Bir dakika. Lan. Arkadaşlar bir şey buldum. Bakın. İlk defa gördüm. Bunları böyle soyabiliyor musun? Bu kadar kolay mıydı bu ya? Neyse biraz da soyulmuş kütüğümüz oldu o kadar. Ama ilk defa gördüm. Bu kadar kolay mıydı? Makas falan lazım sanıyordum ben. Bakın. Aha. Aha bakın soyuyorum. Çok güzel ya. Bir dakika, bunlardan nasıl tahta yapılıyor? Normal tahta. Tamam.
Evet, tam düşündüğüm gibi. Benim bütün eşyalarım... Oo! Yağmacı kulesi. İnşallah yağmacılar yoktur. Oradan güzel eşyalar alabilirim. İnşallah yoklardır. Şöyle gizlice suyun altından gidip gözetleyeceğim. Eğer şey olursa yanımda benim güzel baltam var. Hem de hiç kullanılmamış. Aha. Yağmacılar var. Görüyor musunuz? İşte orada. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Anında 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 pat diye pat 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 pat. Kaç lan kaç, ölüyorum. Buraya daha da güçlenip gelmeliyim. Ölüyorum. Kaç. Gelme. Gelme lan. Gelme lan. Bu kadar odun toplamışken bir de. Gelmesene oğlum. Sen hayırdır lan? Oğlum inşallah bir şey yoktur demiştim. Keşke de almasaydım. Bay bay. Sen orada şeye dur. Suda dur. Ben evime gidiyorum. Bay bay. Oğlum bu beni evime kadar takip ederse vallahi böyle bir manyaklık yapabilir. Aha bakın evim şurada. Hemen gitmem lazım. Canım çok az. Tek vuruşta ölürüm. Hele de bu kadar şey varken asla ölmek istemiyorum. Envanterimde. Şu an boğulmamam da lazım. Gene tek şeyde ölürüm. Boğulmuşlar var. Boğulmuş sesi duydum. Boğulmuşlar var. Boğulmuş sesi duydum. Ah, şunları topla topla topla. Ekmek yaparsın. Ekmek. Topla topla topla. Topla şunları. Topla topla topla.
Çekilin, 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 çekilin. Çekilin, çekilin, çekilin. Nasıl ekmek yapılıyordu? Ekmek. Aha, ekmek. Hayatımı kurtarabilirsin ekmek. Ye, ye, ye. Oğlum. Neyse. Suyumuzun üstüne şu evimizi yapalım. Bakın şöyle ortaya yapacağım. Derin olsun biraz. Şöyle. İlk bir temelimizi atalım. Ay benim o yağmacı kalesine gitmem lazım. Orada güzel şeyler olabilir. Söyleyeyim ben size. Orada çok güzel şeyler olabilir. Gerçekten güzel şeyler. Bana balta lazım. Suyun altında daha yavaş kırıyor galiba. Şu anda kırılması lazım bu tahtanın. Oğlum neden böyle oluyor? Oğlum neden böyle oluyor? Neyse artık. Tahtaları kaybettik. Şimdi gidip eşyalarımızı getirmemiz lazım. Şöyle de bir köprü yapacağım. Şöyle şu tarafa. Karaya çıkan bir köprü. Şimdilik şöyle kalacak. 2 blokluk yapacağım. Şimdilik ama. Daha sonra büyütürüm.
Neyse. Dur, şunlar suyun altında değil. Onları kırmam lazım. Baksanıza. Çok daha hızlı kırıyor. Yüzeyde. Bakın bir yüzeydeki hıza bakın. Bir de suyun altındaki hıza bakın. Şu anda kırılmış olması lazımdı. Yanlış şey yapmıyorsam. Fiziğim yanlış değilse şu anda kırılmış olması lazımdı. Kır şunu. Aa, bir dakika, elle çok daha hızlı kırılıyor. Bir dakika, böyle bir fizik yok ya. Bu fizik değil. Baksanıza eldeki hıza. Elde çok daha hızlı kırılıyor. Yoksa aynı mı? Tam ayırt edemedim ben. Ah, bakın böyle bir köprü yaptık. Şöyle ilk önce bir eşyalarımızı alalım. Güzelce. Al sandığı. Bunlar sığmıyor. Şu envanterimizdeki gereksiz eşyaları atalım. Şu gerekli, bu gerekli, bu gerekli. Ama bu gereksiz. Fırınımızı da alalım. Bunu kazmayla yapmalıyım bence. Kazma nerede? Aa, kazma kırılmıştı ya. Böyle de 5 saat kırılmaz ki şimdi. Bak en baştan başladık. Oğlum hadi kırıl artık. Bir fırına baltayla vurulunca kırılması lazım ama. Aha. Bunlar şeydi. Ne, fırın yok mu oldu? Fırın yok mu oldu?
Hı? Fırın yok mu oldu? Fırının taşları geldi, anladım. Artık bu ev boşaltmayacağım. Ay, kırmayacağım bu evi. Minecraft'ta yaptığımız ilk ev olarak hatıra dursun. Kırmayacağım yani bu evi. Neyse biz şöyle eşyalarımızı şöyle alalım. Sandık, yatak. Sonra ne var? Çalışma masası. Sandık, yatak, çalışma masası ve fırın var. Onu yapacağım. Bir de iki tane çalışma masasımız var. Masasımız var. İki tane çalışma masasımız var. Evet. Şuraya ekeceğim tohumları. Ama sonra. İki tane çalışma masasımız var. Kötü mü oldu? Şöyle koş. Sandık şu. Çalışma masasılarımız şöyle. Tamam. Şimdi bir tane fırın yapalım. İki tane şeyimiz var. Üç tane kırık taşla da hiçbir şey yapamayız. Dört tane de kocağımız var. Şöyle koyalım kocaklarımızı. Yanlış koydum. Neyse buradan sandığı alırız. Şurada sandık vardı, yanlış koydum. Çalışma masasına ilk. Şöyle yaparsak, şöyle yaparsak, tamam, buradan sandığa ulaşır. Ah. Lan gitme. Aldım. Sandığa ya buradan ulaşırız. Şöyle. Ya şöyle ulaşırız. Ya da şuradan geliriz. Böyle ulaşırız yani. Neyse. Şimdi bir köprüyü büyütelim. Bak elle kıracağım. Daha hızlı kırıyorum. Sakın gitme, bana gel.
Arkadaşlar döndüm. Hem köprüyü şey yapmakla kalmadım. Bir de şeyimizi biraz büyüttüm. Küçük adamızı. Neyse yatalım şu an. Gece oldu. Biraz uzun sürdü ama var ya, benim bir tane demir bulup kalkan yapıp şeye gitmem lazım. O yağmacıların olduğu yere ve zehirlendim. Neden? Çiğ tavuk eti yiyemiyor muyum? Açlık mı? 20 saniye açlık diye bir şey oluyormuş. Neyse ben çiğ koyun eti yerim. Tavuk etiymiş işte. Ben de çiğ koyun eti yerim oğlum. Neden yenilmiyor? Neyse köprümüz bu kadar olsun. Şöyle şurayı biraz daha şey yapalım. Sonra bunları şey yapmayacağım. Çit yapacağım bir tane. Tamam, bence burayı yeterince büyüttük. Bir de önden büyütelim. Biraz. Eyvah. Biraz buradan büyütelim.
Şu 30 tahta bitene kadar büyüteceğim. Bir dakika, 8 tahta buraya, 7 tahta buraya yeter mi? 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şunları da kullanalım. Sadece bir tık daha büyüteceğim. Tamam, bu kadar yeter. Bayağı büyük oldu. Şimdi şunlarla çit yapacağım. Çit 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 çit. Nerede? Çit nerede ya? Çit. Çit. Neredesin kuzum? Bakayım. Bütün yaptıklarım burada ama çit yok. Çit şöyle yapın. Ha, benim şeye girmem lazımdı ya. Hay benim kafama. Çit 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 çit. Çit neredesin? Çit. Arkadaşlar şimdi bir tane çit kapısı yapacağım. Ha, bir tane çit kapısı yapacağım. Sonra çit. Huş çit bile yapamıyorum. Neyse. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Bence güzel bir video oldu. Suyun üstüne güzel bir ev yaptık böyle. Sonra ben buraya duvar da çıkacağım. Bir sonraki videoda. Sonra ilerleyen zamanlarda şurada bir yağmacı evi bulduk. Oraya gidelim. Orada savaşalım. Kendimize bir kalkan yapalım. Bir demir set olalım. Demir kılıcımız, demir baltamız olsun. Oraya gidelim. Orada savaşalım işte. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.